Selamlar dostlar, Ruby Lucifer'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir Lycan karakteriyle karşınızdayım. Uzun süredir oyunu hırs için oynadığımı fark ettim ve artık oyundan pek keyif alamamaya başladım. Anahtar farmları, melek farmları, balator etkinlikler vesaire derken artık oyundan keyif yerine hırs almaya başlamıştım. Bunu değiştirmek adına Metin ikiyi keyifli bir şekilde oynamak adına böyle bir karakter oluşturdum ve bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Ve ben de bir defaya mahsus hesabımın yan karakterinden beş yüz on kadar bir para aktardım. Bu oyunun erken aşamalarını, e, atlamak için, yani amelelik yapmamak için simya vesaire bunları alacağız. E, karakteri güçlü bir hale getirip güçlü haliyle oynamak istiyorum olabildiğince. Tabii ki de bu para sizi yanıltmasın. Görevlerimize kadar yapacağız. İtemlerimizi ve ihtiyacımız olan eşyaları kendimiz düşüreceğiz. Artılar basacağız. Hem bilgilendirici hem de keyifli bir şekilde oluşturabileceğim bu seriye tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yavaştan itemlerimizi dizmeye, ondan sonrasında oyunumuzu oynamaya başlayabiliriz. Simya setimizi oluşturmak adına C H bir çarşıya giriş yaptım. on won kadar da bir para bozdurdum. Yakut'u S T R Saf takmayı düşünüyorum. Her ne kadar S T R Saf'lar pahalı olsa da ileride çok fazla işimize yarayacak. Bazı alacağımız simyalar bizi Yoara'ya kadar idare etse yeterli. Şu an baktığım zaman en ucuz S T R Sav Yakut yetmiş beş won'dan başlıyor, yetmiş sekiz won, seksen won'a kadar doğru gidiyor. Diğer yakutlar tabii ki de daha ucuz arkadaşlar. Yani altmış won'a kadar bulabiliyorsunuz. Bu pazarın yakutunu almaya çalıştım fakat şu anda oyuncu oyunda değil maalesef ve pazar hazırlanıyor da. O yüzden I C K adlı oyuncudan şu yakutu almak istiyorum. E, mesaj attım. Bu da oyunda değil. Sabahın şu an erken saatlerindeyiz. Sıkıntı yok. iki won üç won fazla olsun. Bunları yavaş yavaş çıkartırız zaten. Hanemize hayırlı olsun. Yakutumuzu çektik. Şöyle bakalım. S T R Ort savunma. Güzel. Şimdi diğer simyalara geçelim. Misli elmasa geldiğimizde ise fiyatlar şu anda bu şekilde. Neredeyse atmalık fiyatına, e, beceri hasarına karşı koyma, beceri hasarlı bir elmas buldum. Bu bizim için gayet yeterli. Büyülü saldırı ya da büyü savunmasına pek fazla ihtiyacımız yok. Zaten bunları ileride değiştireceğiz. Şöyle hesabımızın ikinci simyasını da almış olalım. Hayırlı olsun. Evet, buraya geldi mi? Geldi. Güzel. Yeşim kısmında şu anlık bize H P H P absorbe yeter. Diğer yeşimler gerçekten çok fazla pahalı. Bunlara şu an ihtiyacımız yok. Karakterimiz şu anda düşük seviyede. Şöyle yirmi iki won'a H P üretimi, H P absorbesi ve H P'si olan bir yeşim alıyorum. Bu da hesabımıza hayırlı olsun. Safir'e geldiğimizde on altı won elli dokuz M'ye şöyle bir safir buldum. Genelde map'te farm yapan karakterler Savaşçı, Sura ve Lycan oluyor dostlar. O yüzden Ninja ve Şaman'a şu anlık ağırlık vermenin bir anlamı yok. Çok fazla ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum ama yine de böyle bir safir almak ileride mutlaka işimize yarayacaktır. Bunu da on altı elli dokuza şöyle alalım. Satıldı. Şansa bak. Diğer safiri alamadık malum ama şöyle bir safir daha buldum. on dokuz won'a tekabül ediyor. Sura, Şaman, Savaşçı. Bu bizim için gayet yeterli olur. Bunu aldık. Hayırlı olsun. Grana'ya geldiğimizde şöyle C P Absorb böyle bir Grana bizi gayet idare edecektir. Yeterli zaten. Bunu da aldık. Son olarak on x'imiz kaldı. on x'i de kritik ok blok almayı düşünüyorum ama fiyatlar birazcık uçuk.
Şu anlık oklardan koruma şansına pek fazla ihtiyacımız yok. Dediğim gibi yüksek seviyelerde zaten simyalarımızı devşireceğiz. Kritik blok bizim için yeterli olur. Kritik biliyorsunuz bosslarda işe yarıyor. Bloklamada slotların, yakınınızdaki slotların sizlere vurması da işe yarıyor. Bunu da alalım. Ve şu anlık simya setimiz tamamen oluştu. Ametist almayı düşünmüyorum. Şu anlık ametist bu karakter için fazla. Yüksek seviyelerde hasarlarımız eksik kalırsa ametiste takarız. Problem değil. Şu anlık yeşil fasulyelerin tanesi iki M. Buna vereceğimize pembe fasulye alırız. Hem daha fazla bir oranımız olur. Şöyle on tanesi on beş M'den şu arkadaşın pazarından iki tane, e, onlu olacak şekilde fasulyeyi alıyorum. Bunlar büyük ihtimalle yeterli olur. Ama biz yine de yedekte kalsın diye bir fasulye daha alırız. Olmadı bunu zaten tekrardan pazara koyar satarız. Dostlar şöyle de üç tane bin kuponu edindim. Bunları almamın sebebi çark çevirmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir şekilde hesapta yüzük altyapısı yok. üç bin hep yeterli olur diye düşünüyorum. Eğer olmazsa tekrardan takviye yaparız. Bir de envanter genişletmesi alalım. seksen birlisi on dokuz ondan şöyle envanter genişletmemizi de alalım. Tüm simyalarımızın seviyesini artı dörde getirdik. Bunların hepsini takabiliriz. Tekrar kontrol ederek takalım. Doğru. Bu da doğru arkadaşlar. Yeşimimizi artı dört yaptık. Safirimizi takalım. Granımızı takalım. Ve son olarak da Onyx'imizi de hesabımıza takalım. Hayırlı uğurlu olsun simya setimiz. Şöyle etkinleştirdiğimiz zaman direkt olarak beş K H P geliyor. Bu bizi bayağı bir ileri atacak. Çark çevirmek için videoya girdiğimde oyun kayıt modunda maalesef çarkı göremiyoruz. Biz de o yüzden ekran kaydına geçtik. Eğer ki görüntüde bir problem varsa şimdiden kusura bakmayın. Evet dostlar, şu anlık, e, ikinci kata çıktık. İkinci kata tabii ki de çevirme parası altmış beş E P çıkıyor. iki yüz elli E P kadar falan, e, harcadık. İkinci kata çıkana kadar altmış günlük bir lollipop var. Geleceğini pek düşünmüyorum. Eğer ki önemli bir şey gelirse kayda girerim. Çark doksan dokuz E P çıktı. Büyük ikramiye için şans mas diyorlar ama yani niye çıktın baba? Biz iyiydik ikinci katta. Evet, çarkı, e, son bin E P'te sonlandırmak durumunda kaldım. Çünkü ikinci kata ışınlanma gibi bir şansınız olmuyor. Birinci kattan tekrardan ikinci kata çıkmanız gerekiyor. Çarkı çevirdiğimde şöyle silah demirci runi'yi elde ettik. E, beyaz ejderha yüzükleri elde ettik ama bunlar yani bizim için çok gerekli değil. Öyle bir ihtiyacımız yok. on beş günlükte bir güçlü lollipop elde ettik. Şu anlık bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Eğer ki tekrardan lollipop ihtiyacımız olursa çarka gireriz. Evet dostlar, tüm itemlerimizi tamamladık. İhtiyacımız olduğunu düşünen tüm itemlerimi satın aldım. Neleri aldık? İlk başta kostümlerimizi aldık. Şöyle elli S T L bir K H P, beş yüz E P, on kritik ve burada normal bir tane de kafalık şişimiz var. Bunlar çok önemli değil. Yine artı dört hız taşlı bir zırh aldım. Daha hızlı gitmek için. Bunları örümcek sınırında kullanacağımız için ateşli olarak tercih ettim. Bambu derisi ayakkabı ve tahta kolye. Gümüş bileziği ateşli bulamadım. Açıkçası şu anlık çok da ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. İp absorbe bize yeter. Artı dokuz yüz bir tahta küpemiz var. Sonrasında şöyle de bir binek satın aldım Nesla Market'ten. Savaş yaban domuzuna şu anda ihtiyacımız yok. Seviyemiz zaten buna uygun da değil. O yüzden bunlar gayet yeterli olacaktır.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Az önce çarktan çıkardığımız bu silah demirci runiyi yirmi beş won ediyor. Yani bin hep kuponu bedavaya gelmiş gibi oldu. İsterseniz şöyle tüm itemlerimizi, takabildiğimiz tüm itemlerimizi takalım. Şöyle öncelikle karakter aşırı yakışıklı oldu. Yani şu pençelerin, e, boyutu bayağı büyük ve Lycan'a yakıştığını düşünüyorum. Sonrasında şöyle savaş kalkanımızı takalım. Lollipop'umuzu takalım. Ve envanterimizi de genişletelim. Şöyle hızlıca sizlerle birlikte. Evet, tüm envanterlerimiz genişlemiş durumda şu anda. E, falcı buz kedisini çağırdığımızda set bonusu alıyoruz. yüz X P, beş beceri hasarı ve şurada kain, e, kafalığımız vardı. Onu satın alamadık galiba. Onu da aldığımız zaman, e, yüzde yüz elli X P bonusu ve beş beceri hasarı alıyoruz diye düşünüyorum. Hemen şunu bir alıp gelelim. Evet, şöyle parlak kain başlığımızı edindik. Taktığımız zaman da dediğim gibi yüzde yüz elli X P ve, e, beş yakın dövüş saldırı veriyor. Beceri hasarı çok da şu anlık bizim için önemli değil. Şu an tüm eksiklerimizi bitirdik. Hesabımız şu anda üç seviye. E, biliyorsunuz ki Lycan'ın şehre geçmesi için yapılan görevlerde dördüncü seviye neredeyse geliyordu. Ben sırlar yüzü almak zorunda kaldım. Olabildiğince az seviye kasmak istedim orada. Şimdi hemen statülerimize verelim. Biliyorsunuz ki Lycan'da ilk başta S P, sonra Dex, sonra H P, sonra da S T R veriliyor diye biliyorum. Belki H P ile S T R'nin yeri değişebilir. Şu anda simyamızı açtığımız zaman toplam H P'miz on K'lara yaklaşık. Gayet iyi bir H P bu arada. S T R'miz de gayet güzel. Öncelikle görevleri başlayarak, e, yaparak başlayacağız. Evet dostlar, bir metin daha bulduk. Az önce kestim metni, maalesef video kapalı kesmişim. O yüzden size gösteremedim. Şöyle hasarımız çok güzel arkadaşlar. iki K kadar bir hasar atıyoruz ve bayağı da hızlı vuruyoruz. Lycan direkt olarak doğuruyor. Tabi bunda simyamızın etkisi de var. Lollipop, itemler vesaire. İlk beceri kitabımıza bakalım. Kutsama gayet güzel arkadaşlar. İyi para ediyor. iki M'ye kadar ediyor. Devam edelim. Bir metin daha bulduk. Şöyle simyamızı açalım hemen. Doğrayalım metnimizi. Bu arada Lycan'da av görevleri yok galiba. Baktım arkadaşlar ama av görevi kısmı çıkmıyor. Diğer görevleri yapıyordum. Av görevi göremiyorum. Bir araştırmam gerekiyor. Beceri kitabımıza bakalım. Zehirli bulut. Önceden olsa iyi para ederdi ama yine para ediyor üç beş. Şu çanlara bakmak istiyorum. Belki zekalı bir yelpaze çan. Ee, buluruz, olmaz satıcıya satarız. Maalesef. Av görevlerimiz bu arada aktif oldu. Karakter attım falan. Bir şeyler yaptık. Av görevlerimiz sonunda aktif oldu. Onu da bir yandan yapmaya çalışıyorum. Şimdi hesabı on sekiz level'e kasacağım. Hesabın görevlerini bitireceğim. Ondan sonrasında hesabın arkadaşlar kırmızı kurt P açmaya çalışacağız. İlk günden P açarsak gayet işi bitirmiş oluruz. Şöyle beceri kitabımıza bakalım. Dehşet gayet güzel. Hırs metnine bakalım ne derece doğruyoruz hırs metnini. Şöyle simyamızı açarsak. Güzel. Bayağı hızlı kesiyoruz. Ya itemlerimizin ve simyamızın tabii ki de çok etkeni var burada. Kırmızı kurtluğu P olunca ve hesap daha fazla level alınca daha da iyi hasarlar çıkartacağımızı düşünüyorum. Lycan birazcık yüksek seviyelerde iş yapan bir karakter. Güçlü vuruş olsun.
Siyah metin yakaladık. Bunu da keselim. Beyaz yeminli okçularda kasılmaya bırakacağım birazdan hesabı. Aynı zamanda. Bir metnimiz daha kesiliyor. Hemen bakalım. Bu arada on üç level olduk. Çok güzel. Şöyle e, beyaz kurdeleyi alalım. Artı basma itemlerin hepsini toplayacağım. İlla ki hepsi bir gün bizim işimize yarar arkadaşlar. B K'ya bakalım. Öfke. Gayet güzel. Biyoloğun bizden istemiş olduğu tüm görevleri tamamladım arkadaşlar. Bu arada biyolog bazen bu görevleri kabul etmiyor. E, ben şöyle yaptım. Mesela atıyorum ki dört tane beş tane istiyorsa üç tane düşürüyordum. Ondan sonrasında e, yere atıyordum. Tekrardan hayvanları kesip tekrardan bitkileri elde ediyordum. Ama tüm çiçekleri seriden kabul etti. Bu güzel. Birazdan ödüllerimizi alacağız. Evet, ödül kısmına geldiğimizde biyoloğun analizine tıklıyoruz ve bize Bakırköy'le Young X P veriyor. Bu görevleri yapmaktan ben gayet keyif alıyorum. Şöyle bunları da alalım. Evet, üç tane biyolog görevimizi tamamladık. Bakırköy'le bunlar kalsın. Bunlara ileride artı basarız ya da pazara koyarız. Artı basma itemlerini birinci köyde düşürebiliyoruz. Ee, o yüzden bunlar kalsın. Evet, onuncu levelin seviye görevini tamamladım. Şöyle av görevini yapalım. Level alacağız. Çok güzel, on sekiz level olduk. Kırmızı kurtluğumuz ee, master oldu. Şimdi bunu P yapacağız birazdan. Görevleri yaparken iki tane metin bulduk. Beraber keselim. İlk metnimiz kırıldı. Beceri kitabımız var. Alalım. Kılıç çemberi. Sağlık olsun. Hemen diğer metnimize gidelim. Dövüş metnine gidelim. Şu an görevleri yapıyorum dostlar. Balıkçıyı bul falan. Balıkçının orada geldik zaten. Böyle beceri kitabımıza bakalım. Suikast güzel. Sonrasında balıkçıya gidelim hemen. Evet, demirci bu oltayı gönderdi diyoruz. Oltayı verdik. Oltanın parasını tekrardan götüreceğiz. Evet dostlarım, şimdi kırmızı kurt ruhumuzu P yapmak için çarşıya geldim. Bu arada tüm görevlerimizi tamamladım. Bir tane bu görev kaldı. Onu tamamlayacağım. İkinci köye gittiğimde tüm görevlerimiz, yan görevler, biyolog görevleri hepsi bitti. Şimdi alacağımız eşyalara hemen bir göz gezdirelim. Kötü ruh kovma ve münzevi tavsiyesi alacağız. Ayrıyeten ruh taşı ve zen fasulyesine ihtiyacımız var. Şöyle en düşük bireysel fiyat diyelim. Şöyle uygundan on altı tane alalım. E, bu arada dostlar fiyatlar e, on dokuz ila yirmi M bandında. Ben bunların hepsini hesapladım. Şöyle bunu satın alalım. Toplamda kaç tane oldu? elli beş tane. Yani bu B K'larımızı okumak için bize yeterli. Bize ortalama bir otuz tane daha kötü ruh kovma kağıdı lazım. Bu otuz dörtlüyü çekeceğim. Bunu da aldık. Ee, bunlar yeterli. Şimdi bir de müzeviye bakalım. Dostlar müzevinin fiyatı da şu anda yirmi yedi ila otuz iki M arasında gidip geliyor. Bir tane elli beşli bizim için yeterli olacak. Şunu da böyle aradan çekelim. Şimdi ise ruh taşı ve zen fasulyesi almamız gerekiyor. Zen fasulyesi için e, ay ışığı açabilirim. Hem diğer e, kritik delici isabet vesaire bunlardan faydalanmak adına ona bakacağız. Ay ışıklarına baktığımızda iki yüzlüsü yani bir paketi bir won kırk M'den satılıyor dostlar. Zen fasulyelerin tanesi toplamda dokuz M, yani bir tanesini dokuz M vereceğiz. Yani her bir paketten on beş yirmi tane ay ışığı, zen fasulyesi çıkartabilirsek ay ışıklarından fite fit oluyoruz. Ay ışığı açmak şu anlık daha mantıklı. Hem kritik delici isabet yaşamlardan faydalanmak, hem kutsama kağıdını satabiliriz, hem de zen fasulyesi daha uyguna gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir e, yaklaşık on paket kadar alacağım.
Bakalım durum ne olacak. Evet, on paket ay ışığımızı topladık. Ee, şu anda e, çarşıdayız. dört envanterimiz açık olduğu için daha rahat açacağız tabii ki de. Ben her turda sizlere ne kadar zen fasulyesi, kritik delici isabet çıktığını göstereceğim. Evet, ilk paket ay ışığımızı açtık. Toplamda yetmiş tane kritik isabet aldık. on bir tane zen fasulyesi aldık. Yani şu anda burası bir won. Yani biz sadece bu eşyaları, diğer kazandığımız eşyaları kırk M vermiş olduk. Tabii ki de bu oran artacak mı artmayacak mı göreceğiz. Toplamda beş paket yani bin tane ay ışığını açmış bulunmaktayım şu anda. elli tane zen fasulyesi çıktı. Oran gayet güzel. Yani şurası yaklaşık beş won. Zaten biz de üç aşağı beş yukarı ay ışıklarına o kadar para verdik. Yani bir won üstü bizim, e, bu gelen kırk M'lik kısım kritik, delici, kutsama bunlara gidecek kısımlar. E, son beş tane daha kaldı. Bunları da açalım. Evet, tüm ay ışıklarımı bitirdim. Hepsini açtım. Bu arada hesap yirmi level oldu ve loncayı almak durumunda kaldım. Şöyle göstereyim. E, yapacak bir şey yok buna. E, şimdi burada yüz tane zen olarak hesaplarsak burası dokuz won yapıyor. Kutsama kağıdı var. Bunlar iki won yapıyor. Toplamda on bir won'u buradan kurtardık. Geriye çıkan kritik, delici, yaşam vesaire bunlar da e, fite fit diyebiliriz. Yani üç won kadar bir nakit olarak zararımız var ama burasının üç won edeceğini ben rahat düşünüyorum. Çünkü bunlar bizim zaten ihtiyacımız olan şeyler. Şimdi yan hesaptan beceri kitaplarını aktaracağım. elli beş tane kırmızı kurtluğu beceri kitabını aktardıktan sonra skillimizi G açacağız. Sonrasında da P'ye kadar götüreceğiz. Evet, tecrübemizin büyük bir kısmını doldurduk. Level almadan hemen beceri kitaplarını okumak istiyorum. Şu anda yüz otuz beş S T R veriyor. Şöyle yazalım. Zaten zeka olmadan, e, işte S P'yi falan fullemeden çok fazla bir S T R vermeyecek. Ama ilerleyen seviyelerde tüm karakterlerden daha fazla bir S T R veriyor. Bilginiz olsun. Şöyle başlayalım. Bayağı bir X P alıyor galiba. Bakayım, ortalama dört X P alıyor. E, birazcık doldurmamız gerekiyor. Hesabı yirmilerle bırakmak istiyorum. O yüzden, e, hani yüksek öyle kısıp, kasıp kırmızı kurtluğunu G açmayı düşünmüyorum. Şöyle bakalım. E, son kitabı da okuduk. altı tane kaldı. Şu anda M yedi. Tekrardan bir tüplerimizi dolduralım. Tüplerimizi tekrardan doldurduk. Yerimize geçtik. Şu anda X P'miz doksan yedi. Büyük ihtimal bu tura da, e, kırmızı kurtluğu G açılmayacak ama, e, büyük bir çoğunluğuna yaklaşacağımızı düşünüyorum. Şöyle hepsini okuyalım. Şu anda M dokuzda galiba. Evet. M dokuza bir yetenek kitabı kaldı. Şunu da bir keselim. Evet, M on şu anda. on tane B K sonra kırmızı kurtluğu skillimiz G olacak. Kain etkinliğinden mütevellit ikinci şey o kadar çok kalabalık ki şu X P'yi kasmak için bile slot aramak zorunda kaldım. Her neyse olur. Şu an kain etkinliği var. Herkes bunu değerlendirmek istiyor. Ee, toplam üç yetenek kaldı. iki, bir ve kırmızı kurtluğumuz şu anda Grandmaster oldu. Efektinde sadece şu mavilikler geliyor ve kurt rengi değişiyor. Şimdi sıra tabii ki de P yapmakta. Kötü ruh kovma kağıdı yeterli. Şöyle bir zenimiz de vardı burada. doksan tane zenimiz var. Yetmezse zen takviyesi yaparız. Problem yok. İnşallah hani yirmi yirmi beşte falan bitirirsek gayet güzel olur. Şu anda mesela C iki oldu bile. Güzel gidiyoruz. Devam edelim. Birazcık daha ruh taşı ve zen fasulyesi takviyesi yapmak durumunda kaldık.
Ee, tekrardan okumaya devam edelim. Son iki tane başarılı demesi gerekiyor. Güzel, C on oldu. İnşallah şu dokuz tane de bu işi hallederiz ve biter gider. Hata dedi. Tamam. Tekrardan diyelim. Şöyle bir hemen hata. Hadi abi artık uğraştırma da bizi. Tekrardan Zen'e para vermek istemiyorum. Zaten zalim kalırız büyük ihtimalle ama yani seviyemiz düşük olduğu için çok bir sıkıntı olmaz ama kötü ruh kovmamız artık yetmiyor. Bakın. Son kaldı. Son bunda oldu oldu olmadı. Geçmiş olsun. Ee, maalesef hala C onda kaldı arkadaşlar. Bir kötü ruh kovma kağıdı ve zen fasulyesi gerekecek büyük ihtimalle dediğim gibi. Derecemizi sıfırladık geldik. Tekrardan beş taneyle inşallah kırmızı kurtlu artık P olacak. Yoksa otuz beş kırk tane ruh taşı olacak. Hiç az bir oran değil. Normalde yirmi altı yirmi tane de olması gerekiyor. Okuduk. Devam. Heh, sonunda ya. Sonunda abi çok güzel. Kırmızı kurtluğumuz perfect arkadaşlar. üç yüz yirmi sekiz S T R veriyor şu anda. Tabii ki de zekalı itemlerimiz yok. Yani bir tane S P verdiğimizde bile beş S T R artıyor. Daha burası fullenecek. Zekalı itemler gelecek. Seviye arttıkça daha fazla vurmaya, e, başlayacağız. Hemen şöyle bir yakalım kırmızı kurtluğunu. Evet, çok güzel abi. Sonunda bundan kurtulduk. İkinci yetenek olarak ben çivit kurtluğunu P açmayı düşünüyorum. Çünkü sonuçta farm yapacağız ve saldırı hızına ihtiyacımız var. Sonrasında işte kurt nefesi, pençe, yırtma gibi bu şekilde gideceğiz. Yeteneklere çok fazla ihtiyacımız olmayacak ama tabii ki de yerden kasılacağımız süreçler de olacak. O yüzden problem yok. Hanemize hayırlı olsun diyelim. Tabii skill'i P yaptıktan sonra denememek olmaz. Şöyle bir tane savaş metni buldum. Hemen kırmızı kurtluğunu yakalım. Simyamız zaten açık. Şöyle baktığımız zaman üç yüz yetmiş sekiz S T R veriyor. Bakalım ne kadar vuracağız. bir sekiz yüz yani kritikle nereden bak? Evet, üç sekiz yüz dört K kadar vuruyoruz. Bu seviyedeki bir hesap için gayet güzel bir hasar dostlar. Şöyle karanlık taş, bu da burada kalsın. Videoda burada noktalayalım dostlar. Bir isteğiniz, bir eksik gördüğünüz bir yer varsa lütfen bana bildirmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Tekrardan